Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağa hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün akşam akşam canımız istedi. Eren'e yumuşak yumuşak şöyle waffle'lar yapıyoruz. İnşallah çayımızın kahvemizin yanında bugün tatlı niyetine yiyeceğiz sevgili kardeşlerim. İçindeki malzemelerimi de açıklama bölümüme yazacağım. Şöyle gördüğünüz gibi azdan bir malzeme hazırladım arkadaşlar. Yani bir bardak sütümüz var, 2 tane yumurtamız var, bir çay kaşığı kabartma tozumuz var. Sevgili kardeşlerim, şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağımız var. Aldığı kadar da unumuz var arkadaşlar. Hepsini güzelce karıştırıyoruz ve ondan sonra da makinemizde pişiriyoruz. Sevgili izleyicilerim, bakın şöyle arasına ister çikolata sürün, isterseniz meyveyle, muzla şu şekilde yapıyoruz. Kapatıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Yumuşak yumuşak çok güzel oluyor sevgili kardeşlerim. Şöyle sıcak sıcak dediğim gibi ister böyle sade yiyin boş, isterseniz de üzerine çikolata, reçel, muz, evde başka meyvelerle de dondurmayla sevgili izleyicilerim çok nefis oluyor. Dondurmayla üzerine çikolatalı dondurma, bal dökerek de yiyebilirsiniz. Tamamen tercihinize göre sevgili izleyicilerim. Arkadaşlar bunu ben şekersiz de yapıyorum sabah kahvaltıya. Aynı bazlama gibi bu şekilde bazlama niyetine arasına sürme krem peynir, beyaz peynir istediğinizi koyarak da çok güzel bir şekilde kahvaltıda yumuşak yumuşak bazlama lezzetinde yeniliyor sevgili izleyicilerim. Bunlar da sizlere bir fikir amaçlı söyleyeyim. Şeker kullanmadan da yapabilirsiniz yani. Şöyle arkadaşlar üzerini yağlamadığım için fazla yağlı olmasın diye bakın hemen de 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Şöyle böyle bir waffle makineniz yoksa da arkadaşlar Aynı malzemeyi panekuk şeklinde tavanızda da, panekuk tavanızda da yapabilirsiniz. Sadece o zaman da düz oluyor arkadaşlar. Yoksa hamurun lezzeti aynı olur. Bunda sadece böyle şekilli çıkıyor. Vereyim mi sana babaanne? Babaanne kurban olsun sana. Al. Yavrum. Arkadaşlar bugün biraz keyfi yok. Da ateşi vardı hafiften. Onun için buna bugün özel yumuşak yesin diye panekuk yapıyorum arkadaşlar. Torun çok tatlı, çok. Allah'ım herkese nasip etsin. Olmayanlara da versin, isteyenlere de versin. İnanın torun çok tatlı, çok seviliyor. Çok evin tadı tuzu. Allah'ım canlarını sağ etsin. Sağlıklı, sıhhatli vatana, millete hayırlı evlat olsunlar inşallah. Evet arkadaşlar, sonuncu waffle'ımızı da koyduk böyle. Güzelce pişmesi için Eren götürdü, bir taraftan yiyor. Şöyle arkadaşlar bakar mısınız? O kadar güzel oldu ki de yumuşacık yumuşacık. Hem de çok güzel, çok lezzetli oluyor. Bugün sizlere böyle göstermek istedim hem de. Hem de dediğim gibi Eren'in biraz keyfi yok. Onun için yumuşak yumuşak yemesi için çayımızın yanında aklıma düştü yapayım da çocuk yesin diye. Çok seviyor bunu çünkü. Böyle yumuşacık. Arkadaşlar açıklama bölümüne koyduğum malzemeleri yazacağım. Merak edenler için. Waffle makinesi olmayanlar tavada yapabilir. Tekrar söylüyorum. Bakar mısınız çok koyunca ne kadar daha büyük kabardı. Evet arkadaşlar, sonuncuyu da alıyorum makinemden. Bakın bunu biraz daha son dibindekini fazla sıyırdığım için daha kalın oldu. Sevgili izleyicilerim, şöyle kalpli kalpli çıkıyor bunlar böyle. İsterseniz de çikolatalı şöyle üzerlerine çikolata sürüp arasına da böyle dilimlenmiş muz koyarak arkadaşlar şu şekilde arasına istediğiniz muz çikolatayla birlikte bal, reçel sürerek yiyebilirsiniz. Çok güzel oluyor, yumuşacık şöyle çayınızın kahvenizin yanına da hem kolay hem de çok güzel bir tatlı olmuş oluyor. Arkadaşlar 2 tane yumurtadan da bayağı bir çıktı. Gördüğünüz gibi 6, 7, 8 tane çıkmış arkadaşlar.
Evet sevgili izleyicilerim, bugün de sizlere bunu göstermek istedim böyle. Bunun peynirlisini de bir gün çekip göstereceğim size inşallah. Yapanlara, yapacaklara afiyet, şifa, ilaç olsun inşallah. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, güzel ömürler diliyorum. Allah'a emanet olun. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.